Merhaba arkadaşlarım, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bu dersimizde olasılıkla ilgili Ö S Y M tarzı sorularımızı çözeceğiz. Hazırsanız ilk sorumuza bakalım. Şekildeki karton uygun yerlerinden katlanarak bir zar elde ediliyor. Bu zar bir defa atıldığında üst yüze gelen kısmın pembe renkli veya iki olma olasılığı nedir demiş. O zaman şöyle yazalım arkadaşlar. Pembe veya iki olma olasılığı. Pembe olma olasılığı artı iki olma olasılığı eksi pembe ve iki olma olasılığı diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar pembe olma olasılığı nedir? altı tane yüzden iki tanesi pembe. O yüzden iki bölü altıdır. iki olma olasılığı altı tane yüzden iki tanesi ikidir. O yüzden olasılığımız iki bölü altıdır. Hem pembe hem iki olma olasılığı var mı? Yok arkadaşlar, çünkü pembelerden hiçbiri iki değildir. Burası da sıfırdır. Ve cevap buradan dört bölü altı gelir. Sadeleştirdiğimizde olasılığımızı iki bölü üç olarak buluruz. K noktasında bulunan bir hareketli en kısa yoldan M noktasına gidecektir. Buna göre hareketlinin K noktasından M'ye giderken L'ye uğramadan gitme olasılığı nedir? Öncelikle arkadaşlar K'dan M'ye gidilebilecek tüm yolları hesaplamaya çalışalım. Şimdi burada dört tane pardon beş tane sağ var. üç tane de yukarı var arkadaşlar. Şöyle yazıyorum. beş tane sağ, üç tane yukarı. Toplamda sekiz parça. Bu sekiz parça sekiz faktöriyel olarak sıralanır. beş tane sağ var, üç tane yukarı var. Buradan sekiz, yedi, altı, beş faktöriyel bölü beş faktöriyel çarpı üç faktöriyelden şunlar gider. elli altı durum söz konusudur. K'dan M'ye gidilebilecek tüm yollarımız elli altıdır arkadaşlar. Peki L'ye uğrayarak gitseydi K'dan L'ye, L'den M'ye kaç farklı şekilde gidecekti? Şimdi onu yapmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi burada iki tane sağ, bir tane yukarı var. Bunu şöyle diyeceğiz. K L arasında iki sağ, bir tane yukarı var. L M arasında ise üç tane sağ, iki tane yukarı var. Arkadaşlar buradaki yolları bulup çarpacağız. Şimdi üç tane var. Dolayısıyla burası üç faktöriyeldir. iki tane sağ olduğu için iki faktöriyeli bölüyorum çarpı. Burada beş tane var. beş faktöriyel bölü üç sağ olduğu için üç faktöriyel. iki tane yukarı olduğu için iki faktöriyele bölüyorum.
Şimdi şunlar gitti. yüz yirmi bölü dörtten otuz oldu. Şimdi arkadaşlar L'ye uğrayarak otuz farklı şekilde gidebiliyor M'ye. Ama burada diyor ki L'ye uğramadan. Tüm yolumuz elli altı idi. L'ye uğradığı yolu çıkartarak istenen durumu buluyorum. yirmi altı bölü elli altı. ikiye böl on üç, ikiye böl yirmi sekiz. Cevabımız on üç bölü yirmi sekiz olur. Bir çift zar atıldığında üst yüze gelen sayıların toplamının altı olduğu biliniyor. Sayıların ikisinin de tek olma olasılığı nedir? Şimdi altı olan tüm durumları yazalım. bir, beş, iki, dört, üç, üç, dört, iki, beş, birdir arkadaşlar. Tüm durumumuz beş tanedir. Sayıların ikisinin de tek olma olasılığı. İkisi de tek, ikisi de tek, ikisi de tek. Toplamda istenilen üç durum vardır. Olasılığımız üç bölü beştir. Gelelim dördüncü sorumuza. Kümesinin elemanlarından rastgele iki tanesi seçilerek iki, üç, dört basamaklı sayılar yazılıyor. Buna göre rastgele seçilen bir sayının dört basamaklı olma olasılığı nedir? Şimdi arkadaşlar iki basamaklı sayılar oluşturmaya çalışalım. İki sayı seçeceksem tek basamaklı iki sayı seçmeliyim. Değil mi? İki sayı seçeyim ki iki basamaklı olsun. O zaman bu üç tane sayıdan iki tane seçeceğim arkadaşlar. Örneğin yedi ve sekizi seçtim. Bu sayı yetmiş sekiz, seksen yedi olabilir. Seçtiğim her iki sayıdan da iki tane sayı oluşturduğum için de çarpı iki diyorum. üç çarpı ikiden altı tane iki basamaklı, şu ikiyi rakamla yazmayayım, kafanız karışmasın arkadaşlar. iki basamaklı sayımız var. Şimdi gelelim üç basamaklı sayı oluşturmaya. Bunun için bir tane tek basamaklı, bir tane de iki basamaklı sayı seçmeliyim. O yüzden bu üç sayıdan bir tanesini seçeceğim. Bu dört sayıdan da bir tanesini seçeceğim. Örneğin dokuz ile onu seçtim. O zaman sayı dokuz yüz on olacaktır ya da yüz dokuz olacaktır. Bu şekilde iki tane sayı oluşturacaktır. Çarpı iki diyorum. üç çarpı dört çarpı ikiden yirmi dört tane üç basamaklı sayımız vardır. Şimdi gelelim dört basamaklı sayı oluşturmaya. İki sayı seçeceğim için arkadaşlar bunlar iki basamaklı sayılar olsun ki birleştirdiğimde dört basamaklı sayı oluştursun. O yüzden dört tane sayıdan iki tane seçeceğim. Örneğin on ile on biri seçtim. on ile on biri seçersem bu bin on bir olur ya da bin yüz on sayısı olur. iki tane sayı oluşturur. O yüzden çarpı iki diyorum. dört çarpı üç bölü iki çarpı ikiden bu şekilde on iki tane dört basamaklı sayımız var. Toplamda sevgili gençler altı artı yirmi dört artı on ikiden kırk iki tane sayımız oluştu. Bu kırk iki sayının on iki tanesi dört basamaklı. altıya böl iki, altıya böl yedi. Olasılığımız iki bölü yedi olur sevgili gençler. Aşağıda verilen plakanın son üç hanesi rakamlardan oluşmaktadır. üç hanenin rakamlarının aynı olma olasılığı nedir? Şimdi rakamlarımız gençler sıfır, bir, iki, üç nokta nokta dokuz toplamda on tanedir. Biliyorsunuz tek basamaklı sayılarımız rakamdır. Şimdi buraya değerli öğrencilerim bu on rakamın onu gelebilir. Buraya da on rakamın onu gelebilir. Buraya da on rakamın onu gelebilir. Toplamda on çarpı on çarpı ondan bin durum söz konusudur. Tüm durumumuz bin oldu. Bize diyor ki üç hanenin rakamlarının aynı olma olasılığı. Bu sıfır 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 bir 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 iki iki nokta nokta dokuz dokuz dokuza kadar gidiyor. Toplamda on tane durum vardır. İstenilen durum ondur. Sadeleştirdiğimizde olasılığımız bir bölü yüz olur. Zeynep birinci sıradan ve ikinci sıradan birer ürün alacaktır. Rastgele alınan iki ürünün de aynı renk olma olasılığı nedir? Yani arkadaşlar bir mavi var, bir yeşil var aynı olan. Birinci sıradan mavi, ikinci sıradan mavi seçmeli ya da birinci sıradan yeşil, ikinci sıradan yeşil seçmeli. Şimdi birinci sıradan mavi gelme olasılığına bakacağız. Arkadaşlarım o da iki bölü dörttür. İkinci sıradan mavi gelme olasılığı ise bir bölü dörttür. Artı. Birinci sıradan yeşil gelme olasılığı bir bölü dörttür. İkinci sıradan yeşil gelme olasılığı bir bölü dörttür. Olasılığımızı bulduk. iki bölü on altı artı bir bölü on altıdan cevabımız üç bölü on altıdır. X, Y, Z üç basamaklı bir sayı olmak üzere X, Y, Z çarpımı on iki olduğu bilinmektedir. Rastgele seçilen X, Y, Z üç basamaklı sayısının tek sayı olma olasılığı nedir? O zaman buraya olabilecek ihtimalleri yazmamız lazım arkadaşlar. Mesela bu bir, bu iki ise bu altı olabilir. Şimdi bunları yer değiştirelim. bir, altı, iki. Devam ediyorum. iki, bir, altı, iki, altı, bir, altı, bir, iki, altı, iki, bir. Bu şekilde X, Y, Z üç basamaklı sayılarını oluşturdum. Devam edelim arkadaşlar. bir dedik, iki dedik, altı dedik. Bu sefer üçü kullanalım. üç dersek e, burası, evet burası dört, bir olabilir arkadaşlar. Devam edelim. Önce bir yazalım. Ondan sonra yer değiştirelim. üç dersek iki, iki olabilir. Peki başka olabilir mi? Burada rakamları farklı demiş mi?
Rakamları farklı dememiş. O zaman üç, iki, iki, iki alabilirim. Evet arkadaşlar, oluşabilecek sayılar üç, bir, dört, dört, bir, üç, dört, üç, bir, bir, üç, dört, bir, dört, üçtür. Burada da üç, iki, iki demiştik. iki, üç, iki olacak. iki, iki, üç olacak. Oluşabilecek tüm sayılarımız burada altı tane, altı tane de burada var on iki, üç tane de burada var on beş tanedir. Tüm durumumuz on beş arkadaşlar. Tek sayı olma durumu ise Z'nin tek olduğu durumlardır. Bakın burada Z bir, burada da birdir. Burada bir, burada üç, bir, üç. Z burada tek arkadaşlar. Burada da tektir. Sarılarda istenen durumdur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedidir. Olasılığımız yedi bölü on beş olur. Aşağıda verilen çember üzerindeki noktalar arasındaki uzaklıklar eşittir. Çember üzerindeki noktalardan rastgele üçü seçilerek üçgenler oluşturuluyor. Rastgele seçilen bir üçgenin bir köşesinin H noktası üzerinde olma olasılığı nedir? Sevgili gençler, tüm durum beş tane noktamız var. beş noktadan üç nokta seçme durumudur. Şimdi köşelerden biri H ise üçgen oluşturacağız ya. Bu dört noktadan iki köşe daha seçmeliyim. iki nokta seçeceğim. dört noktadan ikisini kaç farklı şekilde seçebilirim? Burada yaptığım işlemler birer kombinasyondur. dördün ikili kombinasyonu dört çarpı üç bölü ikidir. beşin üçlü kombinasyonu beşin ikili kombinasyonuna eşittir. O da beş çarpı dört bölü ikidir. dörtler gider, ikiler gider. Olasılığımız üç bölü beş olur değerli öğrencilerim. Aşağıda verilen şekil eş üçgenlerden oluşmuştur. Şekil üzerinde bir üçgen daha boyanacaktır. Boyanacak üçgenin boyalılarla ortak kenarının olma olasılığı nedir? Şimdi arkadaşlar ortak kenarı diyor. Bir tane burada, bir tane burada, bir tane burada olursa eğer hani ortak kenarı olacaktır. Ortak kenarı olabilen üçgenleri bir boyayalım arkadaşlarım. Mavi ile taradığım üçgen sayısı yedi tanedir. Bana ortak kenarın olma olasılığı nedir diyor. İşte bu yedi tane taradığım üçgenden bir tanesini boyamalıyım. Bu istenilen durumdur. Mor dışında toplamda kaç tane üçgen var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki tane var. Bu yirmi iki üçgenden de bir tane seçme durumu tüm durumdur. Ve olasılığımız burada yedi bölü yirmi iki gelir arkadaşlarım. Evet, gelelim onuncu sorumuza. yirmi kişilik bir sınıfın yarısı renkli gözlüdür. Sınıf mevcudunun iki bölü beşi sarışındır. Sınıftan rastgele seçilen bir kişi başkan olacaktır. Başkanın sarışın ve renkli gözlü olma olasılığı üç bölü ondur. Sınıfta sarışın olmayan ve renkli gözlü olmayan kaç kişi vardır? Tabii böyle okuyunca karıştı değil mi? Gelin önce bir tablo oluşturalım arkadaşlar.
Diyeceğiz ki burada sarışın, sarışın olmayan. Sonra renkli göz, renkli olmayan. Ne diyor? yirmi kişilik sınıfın yarısı renkli gözlüdür. Arkadaşlar şurasıyla şurasının toplamı neye eşitmiş? on kişiye. O zaman renkli olmayan da on kişi olacaktır. Bunları bu şekilde görmüş oluyoruz. İsterseniz şöyle yapalım. Sarıların toplamı on, mavilerin toplamı da ondur arkadaşlar. Şimdi diyor ki sınıf mevcudunun iki bölü beşi sarışındır. yirminin iki bölü beşini alıyorum. Buradan sekiz kişinin sarışın olduğunu görüyorum. Yani şurayla şuranın toplamı sekizmiş. O zaman arkadaşlar yirmi eksi sekizden burayla buranın toplamı da on iki olur. Şimdi bakın, sınıftan rastgele seçilen bir kişi başkan olacaktır. Başkanın sarışın ve renkli gözlü olma olasılığı üç bölü ondur. Sarışın renkli bize burayı söylüyor arkadaşlar. Buraya x diyelim. X bölü sınıf mevcudu yirmi. Bu olasılık üç bölü onmuş. Sarışın renkli öğrenci sayısı bölü tüm öğrenci sayısı bize olasılığı verir. Buradan da x'i altı buluruz. Şuraya altı diyelim arkadaşlarım. altı kişi var. Sarışın sekiz kişi vardı. O yüzden buraya iki kişi kaldı. Burada renkli on kişi vardı. Buraya dört kişi kaldı. Renkli olmayan on kişi vardı. sekiz kişi kaldı. Diyor ki sınıfta sarışın olmayan, sarışın olmayan burası var. Yani on iki kişi ve renkli gözlü olmayan sekiz kişi var. sekiz kişidir arkadaşlar. Evet, tablo oluşturunca daha kolay bir şekilde bulmuş olduk. Bir pastacı dükkan açılışı için yüz kutu kurabiye yapmıştır ve beş kutuya hediye kartı eklemiştir. yirmi beş kutu zencefilli. Bunu yazalım arkadaşlar. yirmi beş kutu zencefilli, on beş kutu portakallı ve gerisi çikolatalıdır. Arkadaşlar yirmi beş artı on beş kırk kutu eder. yüzden kırkı çıkardığımızda altmış kutunun çikolatalı olduğunu anlarız. Hediye kartlarının üç tanesi çikolatalı kurabiye kutularına, iki tanesi zencefilli kurabiye kutularına eklenmiştir. Açılış için gelen bir müşterinin rastgele bir kutu aldığı ama kutunun portakallı olmadığı bilindiğine göre. O zaman arkadaşlar geriye yirmi beş artı altmıştan seksen beş kutu vardır. Bu seksen beş kutudan bir kutu seçiyor arkadaşlar. Zencefilli ve hediye kartı olan kutuyu açmış olma olasılığı nedir? O da istenilen durum ikidir. İki kutudan bir tanesini seçecek. ikinin birli kombinasyonundan iki gelir. O da iki bölü seksen beştir sevgili gençler.
Ali aşağıdaki birim kareleri bir, iki, üç, dört rakamlarını rastgele yerleştiriyor. Buna göre kırmızı boyalı kutuya bir rakamını yerleştirmiş olma olasılığı nedir? Önce tüm durumu bulalım arkadaşlarım. Bu dört rakam buraya dört faktöriyel şekilde sıralanacaktır. İstenilen durum ise kırmızı yere birin gelme durumudur. bir buraya gelirse iki, üç, dört buradaki üç yere üç faktöriyel şekilde sıralanacaktır. Ve olasılığımız bir bölü dört olur sevgili gençler. Evet değerli öğrencilerim, böylelikle yüz yirmi üçüncü testteki ÖSYM tarzı sorularımızı tamamladık. Kitabımızı bitirmek için son bir testimiz kaldı. O zaman son testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.